Tamam. O bizde. Şunu bırakabilirsin. Tamam. Başka? Tamam. Şurada bir yere şişe olsaydı şey yap, molotof yapardık ya. Benzin vardı aşağıda. Neyse. Şimdi aşağı gidebiliriz. Tablonun arkasına. Başka bir şey var mıydı? Yok. Gel şimdi. O ne lan? Lan hoş. Lan yürü git. Hay örümceğinin şimdi. Bir tane daha var. Lan. Aa atıyor. Tut şunu. Güzel. Bir tane daha var orada. Gel lan buraya. Şşt. Gel buraya. Bir şuna sıksana. Şuna sık ya. Sık. Heh. Sık bir daha. Ya bir daha sık. Güzel. Risk. İkimiz de riskte şu an. Dur ya, niye öyle bir şey yaptım ben? Ben bunu kuşum. Şura. Kilitli. Bildirim mermisi var mı? Var. Tamam. Tamam. Şimdi. Şurada bir kapı var. Not var orada. Bunu al. İslah Enstitüsü mahkum listesi. Matthews K. öldü. Yok etme tamamlandı. Mitch D. Yok öldü. Yok etme tamamlandı. Kate W. Örnek korundu. Savage C. Araştırma tesisine gönderildi. Royce M. Araştırma tesisine gönderildi. David A. Örnek korundu. Clark A. Araştırma tesisine gönderildi. Alan C. Araştırma tesisine gönderildi. Torrance O. Öldü. Yok etme tamamlandı. Kağıt A. ARK laboratuvarına gönderildi. Gary O. Öldü. Yok etme tamamlandı. Scott S. Araştırma tesisine gönderildi. Mitchell F. Araştırma tesisine gönderildi. Kerry T. ARK laboratuvarına gönderildi. Roberts A. Araştırma tesisine gönderildi. Gönderilen kişilerin kayıtları silinecek.
Mahkumlar listesi. Hop orada can var. Ver onu bana. Ver diğerinde. Yer yok. Şöyle yapalım. İleriye geç. Şimdi nasıl yapalım? Sen şu bıçağı al. Bıçağı al. Birleştir. Böyle olmaz. Takas. Dur ya, niye öyle bir şey? Takas. Tamam. Bunları birleştir. Kimin can daha kötü? Kimin daha kötü? Billy'e takasla. Billy sen de kullan. Listeyiz hala ya. Olsun. Tamam. Duşta kayıt cihazı var. Bir şey de var. Mürekkep şeridi de var. Bir daktilo. Oyunu kaydedecek misin? Evet. Şuraya kaydet. Güzel. Şimdi sen yine burada bırak burada. Yer kaplamasın. Tamam. Şuradan bir girelim. O ne? Havalandırma. Büyük bir havalandırma deliği. Rebecca Billy'nin omzuna çıkarsa ulaşabilir. Rebecca'ya destek verecek misin? Ver.
<clears throat> I'm almost there.
I'm glad I could be of service. Time to go inside.
Hop. Güzel. Ne oldu? Oo. İşkence odasıymış bura. Şimdi unut ne? Şunu al. Güç regülatörü ile ilgili. Yıldırımlardan dolayı güç kaynağı jeneratör çalışmamaktadır. Kazan dairesi aynı katta olmasına rağmen gücün bir önemi olmuyor. Kısacası ekipman şu an servis dışı. En kısa zamanda tamir edeceğim. Eğer hemen çıkmak istiyorsanız sayıcı 70 ayarlayın. Öncelikle her şeyin bağlı olup olmadığını kontrol edin. 70 ayarlayın. Ne 70 ayarlayacağız? Sayaç.
Kilitli. Ha dur, şurada bir şey var. Güç kaynağı kontrol paneli. Bu panel odadaki elektrik voltajını kontrol ediyor gibi. Panel ayarla, evet. Şimdi 70'e ayarlayacağız bunu. İlk düğmeyi çevir. Yukarı olsun. O da yukarı olsun. 50'ye geldik. Bu aşağı olsun. Bayağı düştü. Bu da aşağı olsa. Onu yukarı yapsak. Olmadı. Dur şimdi. Bir daha deneyelim. Tam yukarı yap. İkinci de yukarı yap. Üçüncüyü de yukarı yap. Dördüncüyü de yukarı yap. Yüze geldik. Aşağı yap. Çok düştü. Nasıl ayarlayacağız bunu? Neye göre ayarlayacağız ki? Orada sayılar gözükmüyor bile zaten. Dur. Tamam, yukarı yap. İkinciyi aşağı yap. Sonra tekrar yukarı. 50'ye geldik. Onu da yukarı yap. Olmadı ki yine. Olmadı. Allah Allah. Şimdi ilki ama aşağı yap. Yukarı. Üçüncü düğme. Onu da aşağı yap. Dördüncüyü yukarı yap. Beşinci de yukarı yap. Hadi. Nasıl ya? Şimdi ilk yukarı. İkinci de yukarı. Üçüncü yukarı.
Dördüncü aşağı. Onu aşağı yapsam çok olur. Yine olmadı. Allah Allah. Bunu nasıl yapacağız ya? Şimdi ilkine yukarı aşağı. Aşağı yap. İkinci yukarı. Üçüncü yukarı. Dördüncü aşağı yapsam. Dördüncü de yukarı. Olmadı ki yine. Beşinci ne yapacağız? Yukarı. Yukarı. Aşağı. Yukarı. Yukarı. Hadi. Hah, oldu. Güzel, tamam. Hop hop açıldı, tamam. Hop orada açıldı. Monitör odasıymış orası. Aa, o şeydeki kapı. Ha, kapı demişim yani o. Duman çıkıyor diyor oradan. Gaz çıkıyor diyor. Dur izleyelim.
You are wasting your time. I have already claimed this place for myself, which means you are trespassing. And I am very territorial.
Ne göndereceksin lan? O ne? Aa, maymun. Aa. Aa. Lan bırak. Manyağa bak. Aa.
It just doesn't make sense.
Lan aşağı düştük.
Do you honestly believe this to be the real identity of that crazy young man? Impossible. But if somehow it is true, then Umbrella will be finished.
If the old conspiracy against Dr. Marcus is revealed, Mr. Spencer's career will be over. Not to mention ours, too. So, the time has come at last.
What are you going to do?
I will simply say goodbye to Umbrella. The biological weapon utilizing the T-virus has almost been completed. Our only remaining task is to acquire combat data.
You can't be serious. I refuse to abandon my work. I have finished the research on the T-virus, but I need a little more time to complete the more powerful G-virus.
Do as you wish. I will follow my initial plan and lure the STARS members into the mansion. Their superior combat training should make them perfect test subjects. <laughs>
Fine. In the meantime, something must be done about that madman. As I recall, URC is equipped with a self-destruct device in the basement. I'll find it, set it off, and annihilate the place to nothing more than a mass of rubble.
Oh, I can't hold on.
Rebecca dur dayan.
Oh.
Test olur mu? Tamam dur. Ne yapacağız? Gel. Yürü yürü yürü. Nerede o? Lan maymun var. Bir. Sen uğraşmayayım şimdi. Bir dakika. Nerede o? Dur haritayı aç. O şey açılan yer mi acaba? Hani kesilmişti ya. Dur oradan gideceğiz galiba. Yürü yürü yürü. Benim mermim de az ya. Neyse dur idare edeceğiz bir şekilde. Şuradan şuradan şuradan. Gel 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 gel. Lan yürü geç şimdi sen uğraşamam bile. Gel böyle. Yürü yürü yürü. Ya yürü git. Lan bir çekilin gidin. Buradan mı lan acaba? Ha bırak beni. Bir yere gidiyoruz ama. Burada mısın? Burada mısın? Örümcek var burada. Ona değil galiba ya.
Biz nereye geldik? Buradan değil ya. Çık çık buradan çık. Ne tarafa gideceğiz? Tamam çekil git. Şu fenere. Bura değil bence. Yürü yürü. Bura değil ya. Yanlış mı geldik biz? Allah Allah. E bırakın beni. Ha burası mı? Ha tamam tamam burasıymış.
Rebecca!
Heh.
Hang on. I'll pull you up.
Gel gel gel. Son anda bulduk.
Thank you.
Don't mention it. Just keeping my word. We promised to cooperate with each other. Remember?
This is Rebecca, over.
Rebecca, this is Enrico. Have you managed to locate Cohen yet? Over.
Seni soruyorlar.
Rebecca, answer me.
No, sir. I have not found him yet. I'll continue to search for him. Over.
Rebecca.
My first mission, and I've already disobeyed orders. So much for my great law enforcement career. Oh well, I probably won't live long enough to worry about it. Billy, I just need to know. I need to know the truth. Did you kill 23 people? I'm not going to judge you. I just want to know the truth.
It was around this time last year. Our unit was ordered to Africa to intervene in a civil war.
Hadi bakalım.
Our mission was to raid a hideout of some guerrilla forces located deep inside the jungle.
Lan.
But the hideout was far away from our entry point. Some died from the heat. Others were killed by the enemy. In the end, only 4 of us survived. Only, there was no guerrilla hideout.
What do you mean?
The idiots in charge had us operating based on wrong information. But we couldn't just go back home empty-handed, oh no. Our leader ordered us to attack an innocent village.
Get rid of them! Kill them all!
Please, sir! Cease fire immediately!
Shut up! Do it!
Oo.
No! Don't stop!
So did you execute those innocent people?
Forget about it. Doesn't matter anymore. That was then, this is now. Besides, you said you wouldn't judge me.
I'm not judging you, but it does matter. Look, now my people think you killed those MPs in the van, but I don't think you did. It was those zombie dogs, right? When they attacked the van, you were able to escape. Isn't that right?
You don't get it. I've only got two choices left. Either report to the Marines and serve out my sentence, or keep on running for as long as I can. That's all.
Bir kayıt alalım şurada. Evet. Tamam.